Herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel bilekliğin nasıl yapılacağını adım adım göstereceğim. Bu modelin yapımı oldukça kolay ve şablon üzerinden giderek sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Video beklediğimden biraz uzun oldu. Çünkü şablonumuz biraz uzun ve ben de ayrıntılı bir şekilde göstermek istedim. E, bu yüzden şimdiden kusura bakmayın demek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Hadi gelin başlayalım. Modeli yapmak için kullanacağım şablon bu. Açıklamalar kısmından şablona ulaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlık bilekliği şablonu okuma ile alakalı daha fazla bilgi isterseniz de ipten bileklik şablonu nasıl okunur videoma da sağ üst köşeden erişebilirsiniz. Bu videoya başlamadan önce şuna da değinmek istiyorum. İlk defa bileklik yapacaksanız öncelikle daha kolay modellerle başlamanızı ve düğümleri tanımanızı öneririm. Bunun için yeni başlayanlar için bileklik yapımı videoma da göz atabilirsiniz. Şimdi şablonumuza bakacak olursak beş adet rengimiz var. Her rengimizden iki adet iplik kullanacağız. Gördüğünüz gibi uzun bir şablon ama bu gözünüzü korkutmasın. Aslında belli bir düzen içerisinde sürekli kendini tekrarlayan bir şablon. Renklerini daha iyi takip edebilmemiz için bu şekilde düzenlenmiş. Bu da bizim için oldukça iyi bir şey. Benim kullandığım ipler standart nakış ipi. Siz de istediğiniz bir marka kullanabilirsiniz. İplerimizi her renkten iki adet olacak şekilde birer metre kestik ve on on beş santimlik kısmını yukarıda bırakarak sabitledik. Ben şimdi hızlıca şablonun şu noktasından üçgen şeklinde başlayacağım. Burada tam ayrıntılarını tek tek gösteremeyeceğim. Hızlıca tamamlayacağım ama bilekliğinizi üçgen şeklinde başlangıç yapmayı daha ayrıntılı öğrenmek isterseniz de yine sağ üst köşeden üçgen başlangıç yapım videosuna erişebilirsiniz. İplerimi üçgen yapacağım iki yöne ayırdım ve iplerimi şablona göre örneğe katıyorum. Üçgenimizi tamamlayıp sıramızı oluşturduk. Şimdi şablonumuzu rahatça örmeye başlayabiliriz. İlk düğümümüz sağa doğru. En üstteki iki ipimi alıp düğümü atıyorum. İkinci sırada tekrar sağa doğru düğüm atıyorum. Şablon size biraz karışık gibi görünse de aslında belli bir düzen içerisinde ilerliyor. Şablona dikkatli bakacak olursak beş sıra sağa doğru, sonra sağa sola, sonra bir sıra sola ve sola sağa olarak kendini tekrarlıyor. Yani sekiz sırada bir aslında aynı şeyi yapıyoruz. Sadece renkler değişiyor.
Üçüncü sırada da aynı şekilde sağa doğru düğüm atıyorum. Dördüncü sırada da yine sağa doğru düğüm atıyorum. Son ve beşinci sıramızda sağa doğru düğüm atıyorum ve tüm iplerimi örneğimin içerisine katmış oluyorum. Şimdi bir sonraki sıra için en uçtaki iplerimi iki yana ayırıp kalan iplerle tüm sırayı sağa sola düğümünü atıyorum.
Sonraki sırada sola doğru düğüm atıyorum. Bu sırada da sola sağ düğümünü atıyorum. Şimdi sağa doğru düğüm atıyorum. Daha sonra sağa doğru düğüm atıyorum. Şimdi tüm sırayı sağa doğru düğüm atıyorum.
Şimdi sağa doğru düğüm atıyorum. Daha sonra sağa doğru düğüm atıyorum. Şimdi bir sonraki sıra için en uçtaki iplerimi iki yana ayırıp kalan iplerle tüm sırayı sağa sola düğümünü atıyorum. Şimdi sola doğru düğüm atıyorum. Bu sırada da sola sağa düğümünü atıyorum.
Şimdi sağa doğru düğüm atıyorum. Daha sonra sağa doğru düğüm atıyorum. Şimdi tüm sırayı sağa doğru düğüm atıyorum. Şimdi sağa doğru düğüm atıyorum. Daha sonra sağa doğru düğüm atıyorum. Şimdi bir sonraki sıra için en uçtaki iplerimi iki yana ayırıp kalan iplerle tüm sırayı sağa sola düğümünü atıyorum. Şimdi sola doğru düğüm atıyorum.
Bu sırada da sola sağa düğümünü atıyorum. Şimdi sağa doğru düğüm atıyorum. Daha sonra sağa doğru düğüm atıyorum. Şimdi tüm sırayı sağa doğru düğüm atıyorum. Şimdi sağa doğru düğüm atıyorum. Daha sonra sağa doğru düğüm atıyorum. Şimdi bir sonraki sıra için en uçtaki iplerimi iki yana ayırıp kalan iplerle tüm sırayı sağa sola düğümünü atıyorum. Şimdi sola doğru düğüm atıyorum.
Bu sırada da sola sağa düğümünü atıyorum. Şimdi sağa doğru düğüm atıyorum. Daha sonra sağa doğru düğüm atıyorum. Şimdi tüm sırayı sağa doğru düğüm atıyorum. Şimdi sağa doğru düğüm atıyorum. Daha sonra sağa doğru düğüm atıyorum. Şimdi bir sonraki sıra için en uçtaki iplerimi iki yana ayırıp kalan iplerle tüm sırayı sağa sola düğümünü atıyorum.
Şimdi sola doğru düğüm atıyorum. Bu sırada da sola sağ düğümünü atıyorum. Şablonumuzun son kısmına geldikten sonra tekrardan e, fark ettiyseniz şablonun son kısmındaki ipler ile baş kısmındaki ipler aynı. Şablonun sonundan tekrar başına dönerek aynı işlemleri baştan alarak yapıyoruz. Bu şekilde örerek istediğiniz uzunluğa kadar bilekliğinizi getiriyorsunuz. Ben de bu uzunluğa kadar getirdim. Buradan şimdi tekrardan üçgenimi oluşturarak bilekliğimi bitirmeye başlayacağım. Yine daha önce söylediğim gibi ayrıntılı bilgi isterseniz, nasıl yapılacağını öğrenmek isterseniz sağ taraftan videoya erişebilirsiniz.
Evet, modelimizi tamamladık. Şimdi hızlıca iplerimi sarıp bilekliğimi bitiriyorum. Evet, bilekliğimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu videodan esinlenerek yaptığınız bileklikleriniz varsa Instagram üzerinden benimle paylaşabilirsiniz. Adresimi buraya bırakıyorum. Eğer videoda anlayamadığınız bir kısım varsa kesinlikle yorum yazmaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıca farklı video fikirleriniz ve yapmamı istediğiniz videolar varsa da yorumlarda beni haberdar etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.